Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu temsilcisi Esin İzel Uysal bizimle birlikte uzaktan bağlantıyla kendisinin buna dair değerlendirmelerini almak istiyoruz. Esin İzel Uysal merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum. İyi yayınlar.
Teşekkürler, iyi yayınlarımız olsun. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Bu son ifşalar evet gündemde yine bir yankı uyandırmış durumda. Tepkiler var. Bir taraftan karşılıklı açıklamalar da var. Yaptırım olacak mı? İşte onu da hep birlikte göreceğiz ama buna geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Biz daha önce de yine bu platformlarda, bu alanlarda, aslında hayatın her alanında kadınların doğrudan bu tür maalesef tacizlere, ki şu anda cinsel saldırıdan bahsediyoruz, cinsel saldırılara maruz kaldığını konuşmak durumunda kalıyoruz. Peki ne oluyor? Yani bu ifşalar evet yapılıyor, sonrasında kadınlar için nasıl devam ediyor o süreç?
Öncelikle ben herhangi bir dönemde şiddete maruz kalan, bunu bugün anlatmayı tercih etse ya da buna cesaret edebilse de edemese de bütün kadınların yanında olduğumuzu söyleyerek başlamak isterim. Senin de söylediğin gibi şimdi birkaç gündür sosyal medya üzerinden pek çok aslında şiddet öyküsü görüyoruz. Ama bunu ilk kez görmüyoruz. Ya bu arada çok özür diliyorum ama bağlantı dolayısıyla sesim bana geri döndüğü için çok zor konuşuyorum.
Tamam, şimdi arkadaşlarım duydular bunu, gerekeni yapacaklardır. Mümkün mertebe biz devam ettirelim.
Tamam, devam ediyorum. Evet. <laughs> Tamam. Bunu ilk kez görmüyoruz maalesef. Yani hatırlarsak geçmiş yıllarda da Amerika'da başlayan Me Too hareketinin aslında Türkiye'de bir yansıması olmuştu. Ya da yine böyle toplumun nezdinde çok büyük yankı uyandıran bir olay sonrasında, bir şiddet haberi sonrasında kadınlar kendi yaşadıklarını yine sosyal medya üzerinden anlatıyorlar. Aslında burada amaçlanan şey ya görünmeyen, üzeri kapatılan bir sorun var ve bunu kadınlar gün yüzüne çıkarmaya çalışıyorlar, seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Şu an bunu son dönemlerde sosyal medya üzerinden daha çok yapıyorlar. Elbette ki burada güncel içerisinden geçtiğimiz siyasal durumun, toplumsal durumun etkileri var. Bunlarla birlikte de değerlendirmek gerekir. Bir kere bu kadar çok böyle haber görüyor olmak, yani sosyal medyaya girdiğimizde bir ana sayfada gezdiğimizde gördüğümüz tablo bile aslında bireysel bazı sorunları konuşmadığımızı gösteriyor.
Çok fazla ve büyük bir toplumsal sorun, yani sayıca da fazla ve bu zamana yayıldığına, hani nasıl yayıldığına baktığımızda da önceki yıllarda da yani sadece bugüne özel karşılaştığımız bir durum değil. Dolayısıyla büyük bir toplumsal sorunu konuşuyoruz. Bir kere bunu tespit ederek başlamak gerektiğini düşünüyorum. Buna cesaret edebilen kadınlar var, seslerini duyurmaya karar veren kadınlar var ve bu da elbette ki kolay değil. Pek çok şeyi göze alarak bu kararlar veriliyor. Bunun olabiliyor olması da aslında Türkiye'de güçlü bir kadın hareketinin varlığı nedeniyle böyle diye düşünüyorum. Ama buna karar veremeyen, bu yolu tercih edemeyen kadınların olduğunu da görmek gerekir. Yani aslında şuna geleceğim burada. Konuştuğumuz sorun büyük ve köklü bir sorun. Dolayısıyla çözüm önerimiz de bizim aynı kapsamda olmak durumunda. Bir toplumsal sorunu çözmek istiyorsak hukuk ve siyaset mekanizmalarını kullanmak durumundayız. Yani bir politika üretmek durumundayız diye düşünüyorum. Aksi takdirde bazı dönemlerde böyle haberleri çok duyarız. Sosyal medya üzerinden duyarız, basın aracılığıyla duyarız. Bazı dönemlerde bunların daha azaldığını görürüz ve işte senin de sorduğun soru ortaya çıkar. Yani peki ne oluyor? Kadınlar yaşadıklarını böyle birer birer anlatıyorlar ama bir şey olacak mı? Bir yere bağlanacak mı? Bu sorunun çözüldüğünü görecek miyiz? Çözüldüğünü görmek için politika üretme mekanizmalarına sarılmamız gerekir diye düşünüyorum. Aksi takdirde maalesef birer birer bunları böyle çeşitli dönemlerde duymaya başlayacağız. Burada politika üretme mekanizmasından kastım da şu aslında. Yani kadınların bu gücü alabilmesini, yaşadıklarını anlatmaya cesaret bulabilmesinin nedeni bir aslında kadın hareketi dedim. Yani bir örgütlü mücadelenin ve sürekli bir mücadelenin sonucu. Bunu sonuç almaya götürecek olan şey de bunun devamlı olarak önüne hedefler koymasıdır diye düşünüyorum. Ve biz bunu yaparken de yani bir evrensel hukuka dayanmak durumundayız. Bu dediğim tabii ki şu an yani hukuk deyince bugünlerde özellikle böyle bir AKP iktidarı döneminde ve antidemokratik uygulamalarla kadınlar aleyhine de mahkemelerden karar çıkarken hangi hukuku konuşacağız sorusu elbette ki akla gelebilir. Ama hukuk yalnızca bugün AKP iktidarı döneminde ya da Türkiye'de ondan önceki iktidarlar döneminde de mahkemelerden çıkan bazı kararları konuşmuyoruz. Biz evrensel insan haklarına, evrensel hukuka dayanmak durumundayız. Ve aslında bizim kadın hareketi olarak da pek çok kez atıf yaptığımız, sırtımızı dayadığımız, dayanak olarak gösterdiğimiz İstanbul Sözleşmesi böyledir örneğin. Yani bütün bir Birikimin, kadınların mücadelesinin de birikiminin bir sonucudur. Ve bize o İstanbul Sözleşmesi bu şiddetin ve eşitsizliğin nasıl son bulacağı ile ilgili de bir yol gösteriyor aslına bakarsanız. İstanbul Sözleşmesi de diyor ki yani en sonunda bir politika üretilmesi gerekir bu eşitsizliğin ortadan kaldırılması için. Yani şiddeti önleyici mekanizmalar üretilmeli, koruyucu mekanizmalar üretilmeli ve en sonunda da her şeyi yapsanız bile aslında siz kadınları bu toplum içerisinde güçlendirecek mekanizmalar üretmek zorundasınız. Bunun politikasını geliştirmek zorundasınız diyor. Dolayısıyla bu önemlidir. Yani bireysel çabalar tabii ki çok kıymetli ama bunu nasıl bir toplumsal dönüşüme getireceğiz, nasıl buraya varacak? Sonuçta konuştuğumuz bütün bu hikayeler bir eşitsizliğin sonucu, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin kadınların hayatında farklı görünümlerle ortaya çıktığını konuşuyoruz. Cinsel saldırıya maruz kaldığını anlatan kadınlar var, psikolojik şiddete çeşitli biçimlerde maruz kaldığını anlatanlar var ve farklı farklı sektörlerden kadınlar bunları anlatıyorlar. Dolayısıyla bu kadar büyük bir eşitsizliğin sonucu. Bunu ortadan kaldırmak için de işte bir toplumsal dönüşümü konuşmamız gerekir. Bunu yaparken de biz bir evrensel hukuk temeliyle konuşmak durumundayız diye düşünüyorum.
Peki. Esin İzel Uysal, şimdi tam da biraz hukuk tarafına da defaatle vurgu yaptığınız şu sohbetimizde şunu da sormak istiyorum. Aslında bu son yaşananlarla birlikte kadınlar bir kez daha şunu da hatırlatmak durumunda kaldılar. Kadın beyanı esastır diyoruz. Ama bu konuda da bir anti duruş da söz konusu. Yani bu söylemi bilerek manipüle etmeye çalışan bir kesim var. Ya da tam olarak aslında kadın beyanı esastır ne demek bunu bilmeyen taraflar da var. Şimdi bunu da bir sormak istiyorum size. Kadın beyanı esastır derken aslında ne deniliyor?
Aslında kadının beyanı esastır da biraz önce bahsettiğim evrensel hukuk kapsamında. Ve ne demek istiyoruz kadının beyanı esastır diyerek? Senin de söylediğin gibi şimdi bu bir sanki kadın bir şey ortaya atarsa, ne söylerse bu bir cezalandırmaya esas alınabilir diye manipüle edilmek isteniyor.
Aslında kadının beyanının esas olması, kadının başvurusu dikkate alınır ve bu kapsamda soruşturmaya başlanır. Soruşturma neticesinde de yargılama aşamasına gerek görülürse geçilir ve yine yeterli deliller de varsa buradan bir ceza verilebilir. Yani buna göre bir karar verilir artık ama biz kadının beyanını esas alarak yani bütün hükmü sadece bunu esas alarak kuramayız. Ama bazı durumlarda da elbette ki kadının beyanına göre bir sonuca gidilmek zorunda. Şimdi öyle suç, şiddet türlerini konuşuyoruz ki siz cinsel saldırı durumunda her zaman o kadar kolay bunu kanıtlayamayabilirsiniz. Delilleriniz olmayabilir ya da psikolojik şiddet de böyledir örneğin. Kaldı ki biz yani en ölümlü durumlarda bile yetersiz delillerle beraat kararı verilen dosyaları görüyoruz. Ölümlü durumda böyleyken işte cinsel saldırı durumunda, cinsel şiddet durumunda, psikolojik şiddet durumunda kadının beyanının bir araştırmaya başlanması için, soruşturmaya başlanması için çok önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü ya burada zaten şöyle bir şey de var elbette ki konuştuğumuz taraflar yani mağdur ve fail, bir eşitsizliğin olduğu taraflar. Arada çok büyük derin bir uçurum var. Dolayısıyla hukuku da siz bu toplumsal eşitliği sağlayabilmek için, onarabilmek için eşitsizliğe uğrayan taraf lehine mekanizmalar üreterek de, geliştirerek de sağlamanız gerekir. Ve şunu da söylemek isterim. Şimdi biz kadının beyanı esastır diyoruz ve toplumda artık bu şekilde yerleşmiş bir ilke bu. Böyle biliniyor. Ama bu aslına bakarsanız mağdurun beyanı esastır. Yani mağdur olduğunu iddia eden tarafın beyanıyla soruşturma başlar. Bizim bunu kadının beyanı esastır olarak ya topluma bu şekilde yerleşmesi bile bu toplumda kadının eşitsizliğe uğradığını, yani bir yerleşik durumun bu şekilde olduğunu gösteriyor diyebilirim. Ama bunun aslı kadınların yani bir soruşturma kapsamında soruşturmanın başlayabilmesi için kadının beyanının esas alınmasıdır. Bunun manipüle edilmesi, yıpratılması, bu da en sonunda kadınların yani hukuka da adalete de güvensizlik duymasına sebep oluyor ve zaten cezasızlık politikası diye konuştuğumuz şey de bunu doğuruyor en sonunda.
Peki. Esin İzel Uysal, çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için, değerli katkılarınız için ve tabii ki kolaylıklar diliyoruz size.